O sarışın nasıl denir? She has yellow hair. Yellow hair. Bence bunu demeyelim. Sarışın blonde. She has blonde hair ya da she's blonde. Blonde, sarışın. Bir de şöyle bir kelimemiz var. Brunette. Brunette esmer anlamına geliyor ama Türkiye'de esmerlik ten rengine bağlıyken İngilizce'de koyu renk saç brunette. Ten renginiz açık da olsa koyu da olsa eğer saç renginiz koyuysa brunette oluyorsunuz. Daha önce bu videoya denk geldiniz mi bilmiyorum ama
Blonde or brunette?
<laughs> Blondish.
Blondish.
Yeah.
All right. Blondish. All right.
Sanırım kumral rengine de en iyi karşılık bu söylenebilir. Blondish. Böyle sarımtırak kahverengi. Videoda blonde or brunette deniyor. Sarışınlar mı, esmerler mi? Adam da kumrallar diyor. Blondish. Tabi bu kelimeler dışında brown haired, black haired kullanabilirsiniz ama bunları bilmekte de yarar var. Bu renk saçlara da ginger ya da red hair deniyor. Orange hair değil. Orange hair bu. Daha fazlası için takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.